Sırada erkek çocuklarımız için çok kaliteli bir eşofman takımımız var. Onu tanıtacağım size. Şu anda açtığım 5-6 yaşı. Şu şekilde bakın. Kollarında çok kaliteli şeritler var. Şu şekilde kumaş şeritlerimiz. Kumaşımız likralı. Bakın şurada bir amblemi var. Şu şekilde yazısı var. Arkası düz lacivert şeklinde. Eşofman altımız çok kullanışlı. Bakın. Açık cepler mevcut. Beli lastikli ve aynı zamanda ip detayı var. Paçalarda gene lastik detayını görebilirsiniz. Şu anda size göstermiş olduğum 5-6 yaşı, 7-8 ve 9-10 yaşı da mevcut. Fiyatı sadece 60 lira. Kargo bedava kampanyası var bunda da. Şeffaf kargoyla bu şekilde paketin içinde ne olduğunu görerek teslim alma şansınız var. Eğer şeffaf kargoyla ürününüzü almak istiyorsanız lütfen şeffaf kargo istiyorum diye belirtiniz. Aynı zamanda kapıda ödeme seçeneğimiz de mevcut. Şu şekilde göstermiş olduğum 5-6 yaş ve kalıpları tamdır. Kumaşı da çok güzel, likralıdır. Cepler açık cep, bel lastikli ve ip detayımızla birlikte sadece 60 lira, kargo bedava olarak gönderiyoruz. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım lütfen.